Merhaba sevgili izleyiciler. Anatolia Didyma Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün Didim Hisar Mahallesi'nin Sağtur bölgesindeyiz. Size çok şahane bir villamızdan bahsedeceğiz. Villamız oturduğunuz yerden salondan komple deniz manzarasını seyredebilme imkanına sahipsiniz. Denize uzaklığı ise yaklaşık iki yüz metre gibi bir uzaklığa bulunuyor. üç artı bir çift terası olan gayet şık, çok güzel, havuzlu, mükemmel bir villadan bahsedeceğiz. Akşam çekimini aslında biraz daha erken yapacaktık da gün batımını yakalamak adına ama o e, saat ayarlamasını maalesef tutturamadık. Bu yüzden de terasa da odalardan da hepsine baktığınızda çok güzel bir deniz manzarasına hakim olduğunu görmüş olacaksınız. E, gerektiğinde de gün içerisinde de gündüzün çekimini de yapacağız. Onu da sizlerle paylaşırız o zaman. Şöyle ana girişimiz iki tane bulunuyor. Bir bu taraftan girişimiz var. Bir de çelik kapıdan direkt e, ana girişten çelik kapıya doğru giden iki tane yaya girişimiz bulunuyor. Şöyle kullanabileceğiniz güzel bir havuz alanımız bulunuyor. Zaten villanın ön tarafı da e, park alanı olduğu için e, onu da kullanabilme, aracınızı park edebilme imkanına sahip olmuş oluyorsunuz. Dış cephesi komple dekoratif mineral sıvanın kullanıldığı, dekoratif sıvanın kullanıldığı güzel bir yapı. Tek bir rengin hakim olduğu beyaz bir renk yapıdan oluşturmuşlar. Havuz alanımızdan bahsetmiştik, orasıydı ve buradan da havuzdan çıktıktan sonra duş alabileceğiniz bir alan olarak oluşturmuşlar. Peyzajına baktığımızda da gayet güzel, şık bir peyzaj çalışması yapmışlar. Buraya gelmişken size diğer ana girişinden de bahsedelim. İkinci ana girişimiz burası. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yaya girişimizden buradan direkt çelik kapının olduğu yere giriş yapabiliyorsunuz. Ve arka bahçesini de gösterelim. Hani dediğim gibi burası havadar bir bölgede olduğu için bahçesinden direkt denizi seyredebilirsiniz. İnanın ki ben bunu Efeler'deki villalara asla ve asla değiştirmem. Muazzam bir deniz manzarasına sahip. Terasa da çıktığımızda da onu size göstermiş olacağız. Dediğim gibi gündüzün tekrar bir çekimini yapma fırsatını yakaladığımız anda onu da çekip sizlerle paylaşacağız. Fiyatından bahsedecek olursak güncel fiyatımız beş yüz otuz bin Euro'dan pazarlıklı bir fiyatımız bulunuyor. Şöyle ana girişimize geldiğimiz zaman merdiven altında bir tane tuvaletimiz, hemen çelik kapının arkasında şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel bir vestiyer alanımız bulunuyor. Açık mutfak demiştik. Komple alçıpanlarından tutun her şeyine özenerek, özenerek gerçekten yaptıkları güzel bir işçilikle, güzel bir çalışmayla gayet şık bir villa ortaya koymuşlar. Dediğim gibi açık mutfak ama kısmı ayrı mutfaklı gibi de düşünebilirsiniz. Kat kalorifer tesisatları kurulu, klima tesisatları kurulu. Şöyle baktığımız zaman Emrah tavanlarımızı göstermiş ol. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tavanlarımız komple L E D spot aydınlatma ve şık bir avizeyle tamamlamışlar. Duvar renklerimiz görmüş olduğunuz gibi gri renk ve buradan da bahçe kapısına çıkabileceğiniz bir sürgü kapımız bulunuyor. Televizyon ünite yerimiz.
Buradan da klima tesisatımızın kurulu olduğu alan burası. Ve buradan da gelelim mutfak bölümümüze. Çok şık bir mutfak alanımız bulunuyor. Gayet geniş, büyük bir mutfağımız mevcut. Ve mutfak tezgahımıza baktığımız zaman beyaz renkli çimstone mermer kullanılmış ve beyaz renk e, granit evye kullanılmış. E, evyenin olduğu yere de sürgü bir camımız bulunuyor. Akıllı sistem, onu bahsetmiş olalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ana ekrandan evinizin kontrolünü sağlayabilirsiniz. Mutfak dolaplarımız ise beyaz ve siyah renk tonuna yakın e, renkler kullanılmış. Lake malzemelerden oluşan güzel yapılar oluşmuş. Tezgah aramıza baktığımız zaman tezgah aramızda yine beyaz renkli çimstone mermer kullanılmışlar. Zaten burada bahsedilecek çok şey var. Anlatılacak çok şey var aslında ama biz e, ufak tefek detayları sizlerle paylaşmaya dikkat edelim. Yerlerimize baktığımız zaman ise altmışa yüz yirmi granit fayans kullanılmış. E, süpürgeliklerimiz ise sekiz ya da on santimetre genişliğindeki e, süpürgelikler, beyaz süpürgelik kullanılmış. Hemen yukarıya doğru ilerlerken basamaklarımız siyah renkli Star Galaxy granit mermerden oluşuyor. Evrak eksikliği bulunmuyor. Krediye müsait. Gelip kredi kullanmak isterseniz o konuda da size yardımcı olmaya çalışacağız elbette. Birinci katımızda iki tane yatak odası, bir tane de ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz bulunuyor. Hemen ortak kullanımlı banyo tuvaletimizi size göstermiş olalım. Şöyle baktığımızda da gayet güzel mobilya tercihi, Hilton lavabolarımız da gayet şık, hoş bir yapı oluşturmuşlar. Görmüş olduğunuz gibi duşakabin yerimizde gayet geniş bir yapı oluşmuş. Dışarıya doğru açılan pencereyle birlikte havalandırması da gayet güzel olmuş oluyor. Evet, geldik birinci kattaki yatak odamıza. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yatak odamızın alt zemini altmışa yüz yirmi granit fayanstan oluşuyor. Tavanlarımıza baktığımız zaman ise spot aydınlatmalar ve ortaya da şık diyebileceğimiz bir avizeden oluşuyor. Hemen yatak başının karşı tarafına denk gelecek şekilde televizyon yerimiz ve e, klima tesisatımız döşenmiştir. Bu tarafa da güzel bir Fransız bir seksen genişliğindeki Fransız balkon yerleştirmişler. Yatak başımıza denk gelen taraf ise şöyle duvar kağıdıyla kabartmalı duvar kağıtlarından oluşan güzel malzemeyle ve şık iki tane e, aplikle tamamlamışlar. Buradan yatak odasından balkona çıkışımız bulunuyor. Buradan balkona çıkabilirsiniz. Kullanabileceğiniz güzel bir balkonu bulunuyor. Şöyle baktığımızda da gerçekten de Mavişehir Pazarı'na da çok yakın ve buradan da dediğim gibi sadece bu manzara içinde olsa dahi gerçekten de ben Efeler mi ya da burası mı derseniz kesinlikle burayı tercih ederim. Ve burayı tercih ettiğim gibi de müşterilerime muhakkak burayı da öneririm.
İkinci yatak odamıza baktığımız zaman genişliği de gayet güzel bir genişliği bulunan bir yatak odası bulunuyor. Şöyle baktığımız zaman buraya yatak başı denk gelecek şekilde apliklerimizle birlikte hemen karşı tarafına ise televizyon ünitemiz ayarlanılmış. Tavanlarımız yine çok sade ve şık bir yapı oluşmuş işin doğrusu. E, spot aydınlatmalar ve ortaya da şık bir avizeyle birlikte tamamlamışlar. Arkadaşımız bu yatak odasından da size deniz manzarasını göstermiş olsun. Şöyle baktığımız zaman dediğim gibi herhangi bir eksikliği bulunmayan çok güzel bir deniz manzarasına sahip olan mükemmel bir villadan size bahsetmiş oluyoruz. Çatı katımıza doğru ilerlerken çatı katımızda da bir tane yatak odası, ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz ve iki adet de terasımız bulunuyor. Biz ilk önce arka tarafa bakan terasımızdan bahsedeceğiz size. Yani bu hol e, basamak boşluğundaki e, kısmı da göstermiş ol izleyicilere. Ufak detaylar neyse hepsini sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. Şöyle baktığımız zaman bu terasımız doğa manzaralı. Gerçi burada çam ağaçlarının yoğunlukta olduğu bir bölge ama hani karanlık olduğundan dolayı belki net göremiyor olabilirsiniz. Şöyle baktığımız zaman bu taraf zeytin ve çam ağaçlarının olduğu bölge olarak geçiyor. O açıdan da terasın bir tarafı doğaya bakarken diğer tarafı da şehir ve deniz manzaralı. En güzel taraflarından bir tanesi de bu. Buradan da dediğim gibi ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz bulunuyor. Fayans renk tonlarının tercihi gayet güzel olmuş. altmışa yüz yirmi granit fayans kullanılmış. Ve şuna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Şöyle baktığınız zaman direkt koridordan teraslara çıkışı mevcut. Yatak odasından da ayrıca bir çıkışımız bulunuyor. Bunu düşünerek yapmaları gerçekten de daha güzel olmuş oluyor. Şimdi çatı katındaki yatak odasına geldiğimizde tavan yüksekliğimiz gayet güzel, normal bir yükseklikte bulunuyor. Yatak başlarını şöyle görmüş olduğunuz gibi şık iki tane aplikle tamamlamışlar ve duvar kağıdıyla bütünleştirmiş oluyorlar. Hemen karşı tarafına da yine televizyon yeri ve güzel bir klima tesisatımızı döşemişler. Buradan da yine Fransız balkon dediğimiz sürgülü camlardan oluşturulmuş. İçerisinin aydınlığını arttırmak adına hepsinde otomatik panjurlarımız bulunuyor. Ve geldik terasımıza. İşte en güzel kısım da burası zaten. Şöyle baktığımız zaman Mavişehir pazarına kadar inen güzel bir deniz manzarası bulunuyor. Şöyle baktığımızda Biz bunun bir de gündüz çekimini de yapalım. Çünkü izleyiciler bu gündüz çekimindeki deniz manzarasını e, özellikle görmelerini istiyorum. Çok havadar bir yerde, konumu itibariyle çok güzel bir konumda. Dediğim gibi Mavişehir Pazarı'na yakın konumda, denize, sahile girebileceğiniz, sahile yürüme mesafesinde ve dolmuşun gittiği güzergaha yürüme mesafesinde, bunların birçoğu artısıdır elbette. Böyle baktığımız zaman pergolesi de tamamlanılmış, oturuma hazır güzel villalardan bir tanesinin sunumunu yaptık. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Bu ve buna benzer yerlerimiz için kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Güncel fiyatından tekrardan bahsedecek olursak beş yüz otuz bin euro pazarlıklı bir fiyatımız bulunuyor. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.